Aha. Geldi.
Hakan ağaçların dibine doğru giderse dayı sen de sağa doğru kay, tamam mı?
Bu tarafa doğru yani.
Aynen. Maksat takılmasın. Yaklaşınca haber ver, kepçeyle alayım. Zorlarsa sarmıyorsun.
Tamam. Hadi yavrum.
Ağaçlara doğru gidiyor. Sağa doğru kay. Bekle, bekle. Dur. Bekle, ağaca gidecek.
Aa güzel abi. Ya bundan sonrasını sen al istersen.
Aynen, sen şunu al devam et. Bir dakika ver bana. Sen videoya devam et. İbne ağaçlara gidecek. Oo, dev gibi lan.
Güzel güzel.
Lan bir şey diyeceğim, inanmayacağım. Sazan lan.
Öf.
Oğlum nasıl becerdin sazan yakalamayı?
Abi çok güzel. Durduruyorum.
Durdurma. Devam et.